Bozuldu bağlarım, baykuşlar öter. Yanıyor ciğerim, dumanım tüter. Arabamda sana boz eşek yeter. Felek benim gençliğimi geri ver, ne olur geri ver. Geri ver, ölem geri ver. Geri ver, kurban geri ver. Geri ver, ne olur geri ver. Felek benim şu babamı geri ver, ne olur geri ver. Geri ver, kurban geri ver. Geri ver, ölem geri ver. Geri ver, ne olur geri ver.
Şu anda Kırklareli Erikler Köyü'ndeyiz. Müşterilerimiz şu anda tarla başında. Ben de röportaj yapacağım. Merhaba abla, hoş. Kırklareli'ye geldiniz. Kırklareli'yi beğendiniz mi ablacığım?
Çok beğendik, güzeldir, iyidir.
Yani tarlalarımızı beğendiniz mi?
Evet.
Güzel mi? Tavsiye eder misiniz müşterilerimize?
Evet, çok iyi, Allah razı olsun. Çok iyi, herkese tavsiye ederiz.
Ardahan'dan gelmişler.
Evet.
Bunlar Ardahan'dan geldiğimiz için hemşerilerimiz tabii beğenecekler. Niye beğenmez?
Evet abi, siz ne düşünüyorsunuz tarlalar hakkında, arsalar hakkında?
Çok güzel. Güzel, yerler çok güzel. Güzel, çok güzel. Havası güzel.
Temiz hava.
Yeri güzel.
Temiz. Havası temiz yani, güzel.
Onun için yani güzel yerler çok
Arazi tepsi gibi, sini gibi bak. Hani herkesi buraya davet ediyoruz. Gelsinler, görsünler.
gelmelerini tavsiye
Bak biz bu ilk defa geliyoruz. Yani güzel yer ama işte imkanı olan boş durmaz.
Her zaman için yatırım yatırımdır yani.
Evet.
Gitsin Sivas'a, Kars'a, alsın buradan bir arsa.
Geri ver kurban geri ver. Geri ver ölem geri ver. Geri ver ne olur geri ver. Felek benim şu babamı geri ver, ne olur geri ver. Geri ver kurban geri ver. Geri ver gülüm geri ver. Geri Ver ne olur geri ver. Dönüp gidemedim o yardan yana. Ayrılık hasretlik kar etti cana. Kiralarda gezem evimde sana. Felek benim gençliğimi geri ver, ne olur geri ver. Geri ver kurban geri ver. Geri ver ölem geri ver. Geri ver ne olur geri ver. Felek benim şu anamı geri ver, ne olur geri ver. Geri ver kurban geri ver. Geri ver felek geri ver. Geri ver felek geri ver.